Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube'a birkaç gündür video koymuyordum. Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Çünkü çok yoğunum arkadaşlar. Bir yandan ders programı, bir yandan babaannemi arayışım, bilmem ne, bir yandan yazı yazışım, hepsi kafamda allak bullak oldu. O yüzden bugün bir YouTube'a bir giriş yaptım. İlk videomu, 2020'nin ilk videosunu çekiyorum. Uzun zamandan sonra tabii uzun zamandan sonra ilk defa bir nasıl denir, bir video çekiyorum. Bu arada yarın, pardon yarın değil, Perşembe günü Yalıbalık'ta halam ve babaannemin doğum gününü kutlayacağız arkadaşlar. Malum. O yüzden saat 3'te orada olacağız. Saat 3'te Instagram'dan ve belki YouTube'dan canlı yayın yapacağım. Ama YouTube'dan canlı nasıl yapacağım onu bilmiyorum. Ama belki ama küçük bir ihtimal YouTube'dan canlı yapabilirim. Perşembe günü. Bu arada bugün saat 20'de gelebilirse eğer Doruk Sevgi'yle Instagram'dan canlı yapacağız. İnşallah gelir. Bugün Perşembe ve Cumartesi saat 20 ile 18 arası Instagram'da canlım olacak. Hepinizi bekliyorum. Bugün de şimdi birazcık yazı yazacağım. Ondan sonra birazcık dinlenip hayatıma kaldığım yerden <laughs> devam edeceğim. Hoşçakalın.